Ramazan geldi, hoş geldi. Peki bayat pideleri nasıl değerlendireceğiz? O zaman bir tavuk fette tarifi yapalım. Pideyi bu şekilde küp küp kes. Pideleri yağladığın tavaya al. Biraz karabiber, biraz da tuz. Güzelce sotele. Karıştırma kabına bir buçuk su bardağı yoğurt, iki yemek kaşığı tahin, bir çay kaşığı kimyon. İyice karıştır. Servis kasesine kavurduğum pideler, bir su bardağı haşlanmış nohut, iki yüz gram didiklenmiş tavuk, hazırladığın tahinli yoğurt, kızdırılmış tereyağında toz biber ve tavuk fettamız hazır. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutma. Deneyeceklere afiyet olsun.